Atakan, önce sen anlat şimdi.
Söyle bana. Tamam.
Ne yaptın orada?
Burası şey. Buradan yürüyüş yaparak gidebiliyorsun. Buraya içeri iki tane koltuk yapacaktım ama balkona geliyorsun sonra.
Orası balkon.
Bu da şey, sak eşyaları saklayacağım bir şey.
Hmm, denge merkezi.
Burası da yemek şeyi, yemek masası, sandalyeler. Bitti.
Hmm, ne kadar güzel yapmışsın.
Ver. Bitti. Ya baba çekimi kapat.
Tamam.
Ben ben göstereceğim şimdi.
Tamam. Bir dakika, benimkini de anlatalım.
Ben anlatacağım.
Şimdi şimdi bunu kim anlatacak?
Ver, ben söyleyeceğim. Ben.
O zaman kim, sen mi çekeceksin?
He, ben çekeceğim.
O zaman kapatmadan. Heh. Evet.
Şimdi <laughs> ne yap?
Şimdi ben ne yaptım? Buraya bakalım.
Şimdi sen.
Bu üç kişilik koltuk. Büyük koltuk.
Nasıl içkiliş bu?
Evet.
Yok, gerçekte ne yapacağımı söyle.
Tamam. Burada oturacak, yatacak.
Ben, ben gerçekte bunun etrafını da kapatacaktım ama benimki bitmedi.
Sonra bunlar tek kişilik koltuk. Bakıyor musun?
Bunlar koltuk değil ki sandalye.
Kamera görüyor mu bunları?
He, görüyor.
Evet, bunlar
Ama ben bunlar evlenme şeyi sandım, sandalyesi.
yok, bunlar evde oturmak için böyle. Bunlar tekli koltuk.
Ama sen güzel, ama sen güzel yapmamışsın.
Anne baba koltuğu. Bunlar da misafir.
Hepsini koltuk yaptın.
Ha.
Hadi bir daha başka bir şey yapalım.
Seninkiler de güzel olmuş ama çok güzel olmuş.
Üçüncü son oyun.
Seninki.
Baba, üçüncü son oyun. Kim yenerse en sevdiği bir şeyini verecek.
Ne yapacak?
Kim yenerse en sevdiği bir şeyini verecek.
En sevdiği bir şeyini verecek.
Ee,
Niye sevdiğimiz bir şeyi verelim ki oğlum?
bana ne?
Hmm. Tamam, sen, sen de vereceksin ama.
Evet.
Sevdiğin bir şeyden vazgeçecek misin?
Sen yenersen şey e, vereceğim de ben yenersem sen vereceksin. En sevdiğim bir şey.
Tamam. Ne, neyini vereceksin?
Hadi yıkalım şimdi.
Mesela neyi vereceksin?
E, söylemeyeceğim. Buna oyun başında en sevdiğim çok şey var benim.
Hmm.
Senin kaç tane var?
Benim mi?
Ne?
Bir, iki, bir de içeride var üç.
Nerede? Burada mı?
Yatıyor.
Ha, ya baba hayır.
Hı hı.
Elimi alacak gibi.
Ha.
Oyuncak vereceğim ben de en sevdiğim.
Benim oyuncağım yok ki ben sana.
Yok, oyuncak vermene gerek yok sadece.
O zaman öperim seni.
Yok. <laughs> O nasıl es?
Ha?
Ha şey, bir şeyini vereceksin işte.
Hmm.
Ama onun elinde en sevdiğim bir şey.
Hmm.
Haydi kapat.
Burası çok güzel olmuş. Sen bunu nasıl düşündün?
Çek haydi. Çek. Düşündüm.
Birisi mi söyledi sana, sen kendin mi?
Yok sen böyle sandalye yapacağım dedin ya. Benim de bu aklıma geldi.
Hı hı.
Bunu da zaten az önce gösteriyordum. Bunu da kendi aklıma soktum.
Bravo oğlum. Bu balkon çok güzel olmuş.
Balkon.
Balkon işte büyük. İki kişilik. Az önceki gibi bir kişilik.
Evet.
Hadi yıkalım üçüncü oyun.
Tamam.
Bunda kim kaybederse o şeyini verecek. En sevdiği bir şey.
Oğlum sevdiğimiz şeyden niye vazgeçelim? Başka bir şey verelim.
Tamam.
Niye sevdiğin şeyi vermek zorunda kalıyorsun ki? Sev, sevdiğin şey üzerine adam oyun oynar mı?
Tamam. Ya haydi yık ya.